Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bilin bakalım biz nereye gidiyoruz? Mert Celal, biz nereye gidiyoruz anneciğim?
Güzel.
O ne?
Güzel.
Arabası. Mert Celal'in sarı arabası arkadaşlar biz.
Kika kika.
Mert Celal için kreş arıyoruz.
Barbie seni.
Evet.
Bu deni.
Mert Celal'i kreşe yazdırmayı düşünüyoruz. Evde sıkılıyor bir hayli. Arkadaşlarıyla yani arkadaş edinsin. Oyun oynamayı öğrensin. Bazen evde biraz farklı oynuyor. Yani oynamaktan ziyade sürekli benim peşimde. Artık o da sıkılıyor. Onu ben de farkına vardım. Bu yüzden Mert Celal'e bir kreş için uygun olduğunu düşündük. Bakalım kreş arıyoruz. Bir tane kreş buldum. Ona bakalım, gidelim bir konuşalım. İnşallah olur Mert Celal.
Kanı dedi.
Ve Mert Celal kreşe gidecek. Arkadaşlar evde pek oyuncaklarıyla oynamak istemiyor artık. Onu fark ettik. Sürekli yanımızda, sürekli peşimizde. Hani hoşuma gidiyor bir yandan ama bir yandan da hoşuma gitmiyor çünkü hani oyuncaklarıyla oynasın istiyorum. Onun hani çocukluğu gibi yapsın istiyorum.
Araba, araba,
Bu yüzden en azından kalabalık bir arkadaş ortamına girerse orada oynayıp hani nasıl yapacağını anlar diye bu yüzden böyle kreş düşüncesi geldi aklıma.
araba,
Bakalım kreş aradık. Uygun olan, hoşuma giden, hem yakın hem güvenebileceğim bir kreş aradım. İşte bir tane bulduk. Onun için gidin bir konuşalım. Bir bakalım fikirlerimizi söyleyeceğim Mert Celal için de. Ortam güzel olursa, hoşuma giderse neden olmasın? Değil mi Mert Celal?
araba taksi.
Evet, taksi gidiyor.
Hayır.
Çünkü arkadaşlar yakın olması daha iyi. En azından bir şey olacağı zaman ya da bir hani olur ya, rahatsızlansa bile en azından bir alo dedikleri zaman yakın olsun. Uzak olmasın. Hani kendim gidip görüp kendim alabileceğim bir yer olsun istiyorum. Ki zaten arkadaşlar ben yarım gün arıyorum. Tam gün istemiyorum. Yarım gün istiyorum. Bakalım eğer hani tam gün nasıl diyeyim size, hoşuma giderse belki tam gün ama ben büyük ihtimal yarım gün istiyorum. Yarım gün olacak. Sabah gidip öğle almak gibi. Ve ben kendim götürüp kendim getirmek istiyorum. Servis falan istemiyorum. Kendim götürüp kendim getirmek. En azından içim daha çok rahat eder. Mert Celal, heyecanlı mısın anneciğim? Yeni arkadaşlarla edineceksin. Onlarla birlikte oynayacaksın.
<coughs> Anneciğim, heyecanlı mısın? Yeni arkadaşlar edinmek ister misin?
Çıkar.
Arkadaşın oyuncaklarını gösterebilirsin mesela. Onlarla oynarsın, eğlenirsin. Hem de çok mutlu olursun. Değil mi Mert Celal? Evet arkadaşlar, biz gittik, konuştuk. Fakat haftaya gelin konuşalım dediler. Şimdi bir iki yere daha baktım. Bir tanesi de kart verdi. O şekilde iletişime geçebiliyormuşuz. Şimdi bir tane daha var. Eve yakın bir yer. Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaştık Mert Celal, az kaldı. Bir gidelim, onunla da konuşalım. Bakalım nasıl bir yer. Güvenilir mi? Bir konuşalım, bir anlaşalım. Eğer olursa hani neden olmasın. Bakacağız bir. Şöyle bakın arkadaşlar. Şurası. Ev oldukça yakın yani. Hani uygun gelirse, hoşuma giderse açık söyleyeyim ben burayı tercih ederim. Yakınlık bakımından güzel, alan geniş. Çocuklar için rahat eğlenebileceği, oynayacağı geniş bir alanı var. Bakalım Mert Celal için de ben öyle bir şey istiyorum. Mert Celal hem arkadaş edinsin, hem rahat oynasın, hem yani keşfetsin. Öğrendikçe keşfetsin, gördükçe, baktıkça, oynadıkça. Bakalım. Onun için uğraşıyoruz. Adım adım yaklaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle bir yer. Etrafı ağaçlarla. Güzel. Hoppa, bir dakika. Bakalım. Geldik Mert Celal. Ve biz geçelim arkadaşlar, içeri bir konuşalım. Ondan sonra tekrar geleceğiz. Arkadaşlar konuştum. Güzel yer, gerçekten hoşuma gitti ama fakat fiyatta pek anlaşamadım. Fiyat 3900 dedi. Hani yarım günle tam gün arasında bir fark yokmuş. Bilmiyorum, ben kararsız kaldım. Gerçekten çok yüksek fiyatlar. Bu kadar fiyatların yüksek olması hani çalışan aileler için de hani çok kötü. Tek bir maaşla geçinen insanlar için de çok çok kötü. Zaten alınan maaşlar ne ki kreşi versinler. Hani keşke bir düzenleme yapılsa. Biraz yani fiyat gerçekten çok aşırı yüksek. Yani durumu olanlar, yani durumu gerçekten iyi olanlar için sıkıntı olmaz ama tek bir maaşla geçinen insanlar için zor bir durum. Bilmiyorum, bakalım. İşte konuştum. Bir iki yerle daha konuşmuştum zaten. Hangisi hoşumuza giderse ona vereceğiz. Ben burayı çok beğendim. Hem yakın, gerçekten çok yakın. Çok da güzel. Bakalım bir konuşalım. Mert'in babasıyla da konuşalım.
Anlaşırsak bir yerde evet karar vereceğiz.
Takaço anne. Takaço.
Mert Celal de beğendi arkadaşlar, içeri girdi, çıkmak istemedi. Hem hoşuna da gitti. Farkındayım zaten. Çünkü Mert Celal hani arkadaş edinmeyi seviyor. O konuda gerçekten çok sıcakkanlı. Ya hemen yanaşıyor, oynamak istiyor, sarılıyor. Hani o konuda zorlanacağını düşünmüyorum. Kimi çocuklar mesela annelerini özlüyorlar, ağlıyorlar. Mert Celal'in öyle bir şey yapacağını hiç sanmıyorum. Dediğim gibi içeriye girer girmez hemen adapte oldu. Gözü oyuncaklarda kaldı, bahçedeki oyuncaklarda kaldı. Ama neyse ki beni anladı, gitmemiz gerek dedim. Anlayışla sözümü dinledi ve eve doğru gidiyoruz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
Mert Celal'le bugün biz çok gezdik arkadaşlar. Mert Celal bugün beni hiç üzmedi biliyor musunuz? Beraber Mert Celal'le yemek yedik. Gezdik. Yoruldun mu Mert Celal? Oturmak istersen buyur otur. Ne oldu?
Terlik.
Terledin mi? Çok mu sıcak?
Konuş.
Otur bakayım. Hadi konuş arkadaşlarınla. Elleme anneciğim, yerdeki şeylere dokunmuyoruz. Pis onlar anneciğim, yerdeki şeylere dokunmuyoruz. Mert Celal, sen kreşe yazılmak ister misin?
Konuş.
Bana bak. Arkadaşlarınla oynamak ister misin?
Akaş onu.
Oynayacak mısın onlarla?
Ona.
Ay yaşasın inşallah Mert Celal. Ben de isterim senin yazılmanı, onlarla oynamanı. Hem oynarsın, eğlenirsin. Değil mi Mert Celal?
Kirli anne.
Aa kirli. Bana bak.
Temiz anne.
Temizliyor musun? Arkadaşlar yemek yerken üstüne dökmüş. Şimdi ben de fark ettim. Onu gösteriyor bana kirli diye. Hadi Mert Celal eve gidelim. Oturacak mısın arabana? Hadi sen sür. Hadi sür. Hadi Mert Celal sür. İt. Mert Celal it bana doğru.
Peki.
Hadi gel, hadi gidelim artık. Hadi ben gidiyorum. Hadi getir bisikleti, sen de sür gel. Kendi arabasını kendisi taşıyor. Aferin Mert Celal'e. Mert Celal geliyormuş. Mert Celal kendi bisikleti kendisi sürüyor. Yaşasın.
Kale kayıyor.
Evet, orada da park var, kaydıraklar var. Gel bu taraftan, gel gel. Sen <laughs> oraya mı kaldıracaksın? Oraya mı götüreceksin? Arkadaşlar şurada da bir oyun hanem diye bir yer gördüm. Oyun grubu, sadece çocukların böyle oynayacağı yer. Oraya da bakayım diyorum.
Ya eve ne kadar yakın olması benim için o kadar iyi. Hani servise vermek istemiyorum açık söyleyeyim. Kendim götürüp kendim getirmek istiyorum. Amacım yakın bir yer olsun. Ya bakalım Mert Celal. Mert Celal kendi bisikleti kendisi taşıdı. Güçlü çünkü Mert Celal. Hadi bu taraftan gel. Gel oğlum. Gel benim oğlum. Mert Celal çok güçlü. Arkadaşlar Mert Celal tam bir kahraman biliyor musunuz? Mert Celal artık kendi işlerini kendisi yapıyor. Hiç beni çağırmıyor. Salıncak mı? Sallanmak ister misin? Şurada da var arkadaşlar, bakın güzel. Oraya da bir konuşalım. Ya eve ne kadar yakın olması o kadar iyi benim için. Çok çok iyi hatta. En azından aklımda kalmaz. Uzak yer olsa tereddüt ederim. Korkarım. Hani uzakta diye. Yakında olması benim için daha iyi. Bakalım. Araştırıyoruz şimdilik. Bakıyoruz. Güvenli bir ortam olsun istiyorum. Hani özellikle Mert Celal'in mutlu olabileceği bir yer olsun istiyorum. Mert Celal'in eğlenebileceği bir yer olsun istiyorum. Değil mi Mert Celal? Hadi kay bakalım. Mert Celal kayamaz ki. Bakayım Mert Celal nasıl kayıyormuş arkadaşlar. Bir bakın bakın. Geliyor Mert Celal. Gel bakalım.
Araba.
Evet, arabalar gidiyor. Mert Celal.
Okul arabası.
Okul arabası, evet doğru, okul arabası. Hoppa. Hoş geldin.
Şu.
Ne oldu?
Şu.
Bakayım.
Şu.
Bakayım, dön arkana.
Şu.
Arkana bakayım, arkana.
Şu.
Ana ıslanmış. Yıkamışlar. Evet. Arkadaşlar parkı temizlemişler. Sanırım kaydırakları falan da yıkamışlar. Islak kalmış. <laughs> Mert'in ıslandı. Anneciğim kayma istersen. Gel eve gidelim, değiştirelim. Çocuklar nerede bu Mert Celal? Nerede bu Mert Celal? Siz görüyor musunuz? Aa, buradaymış. Gel bakalım. Nerede bu çocuk? Neredeymiş? Benim oğlum buradaymış. Aa, bir tane daha arkadaş geliyor Mert Celal. Sırtında çantasıyla.
Ama.
Hadi bak. Bebek. Bebek kayıyor.
Anne.
Annem hadi kay.
Anne.
Kay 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 kay, korkma korkma. Aferin sana. Aferin. Mert Celal. Bak arkadaşın seninle oynamak istiyor. Eve mi gidelim? Gel hadi. Çantanı yesinler senin. Ne güzel çantan. Mert Celal.
Kaç yaşında?
Mert Celal. Arkadaşlar oraya da sordum fakat hoşuma gitmedi. Haftada sadece ayda 8 saat oluyor. Haftada 3 gün 50'şer dakika dedi. Aa, o hoşuma gitmedi. Yani bir saat. Bir saat bile değil ya. 50'şer dakikaymış. Mert Celal bezi yeni bıraktı fakat henüz tam hani adapte olamadı.
Anne.
Hala sıkıntı yaşıyoruz özellikle büyük tuvalet konusunda. Bu konuda da annenin yanında olması gerekiyormuş.
Anne.
Benim zaten istediğim hani yarım gün, bu yarım gün bile değil, 50 dakika.
Pil.
Hiçbir şey yani. O yüzden hoşuma gitmedi. Fiyatı da gerçekten biraz hani yüksek geldi. Ayda 8 saat fiyatının biraz hani yüksek geldi. Ayda 8 saat, haftada 3 gün 50'şer dakika. Yani bilmiyorum. İyi, beğenmedim. Hoşuma gitmedi arkadaşlar. Yine de bilgi almak için zaten soruyorum, soruşturuyorum. Hangisi aklıma yatarsa ona karar vereceğim. Şimdilik araştırıyoruz. Araştırma aşamasındayız. Gel oğlum. Evimize yavaş yavaş gidiyoruz. Mert Celal kendi bisikletini kendisi sürüyor. Üç tekerlekli bisikletini tabii ki. Hava sıcak. Gel bakalım. Mert Celal. Yavaş yavaş. Ama dikkat et anneciğim. Arabalar geliyor ya. Dikkatli ol. Bakın ne güzel yapmışlar. Gel Mert Celal. Mert Celal bugün iyi yoruldu. Oh maşallah incirler de olmuş. Bakın arkadaşlar. İncirler. Kocaman. Kocaman bir ağaç ve maşallah güzel incirleri var.
Mert Celal beni yakalayamaz. Mert Celal beni yakalayamaz. Yakalasa bile tutamaz. Nereden geleceksin? Oradan mı geleceksin? İyi hadi gel, ben seni burada bekliyorum. Gel bakalım. Yoruldum arkadaşlar. <laughs> Biz kreş arayışındayız çocuklar. Bulamıyoruz bir türlü. Yani aklımıza yatan, cebimize uygun. Dur bekle. Bir kreş henüz daha bulamadık. Bir tanesi hoşuma gitti. Gel bu taraftan gel gel. Ara sokaklara girmiyoruz. Gel oğlum. Mert Celal ben gidiyorum. Sen beni yakalayamazsın. Tamam arkadaşlar, ilan vereceğiz de. Hangisi hoşumuza, hangisi mantığımıza giderse tabii ki de onu vereceğiz. Gel oğlum hadi gel. Gidelim artık evimize. Yorulduk, ikimiz de yorulduk. Yavaş, arabaya vurma anneciğim. Dur, arabaya vurma. Gel bakalım. Mert Celal sen anlat. Nasıl geçti günün? Güzel miydi? Hı? Keyifli miydi? Mert Celal artık büyüdü arkadaşlar. Büyüdü artık benim oğlum. Kreşe gidecek yaşa geldi. Hadi bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Mert Celal arkadaşına hoşça kal diyecek misin?
Hoşça kal.
Bana bak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.